Günaydın sevgili izleyicilerimiz. Bugün sizlerle kış aylarında beslenmeyi konuşacağız. Konuğumuz beslenme ve diyet uzmanı Sayın Bahar Demirkıran sizlere ve bizlere kış aylarını sağlıklı geçirebilmemiz adına beslenme ile ilgili yapmamız gerekenler konusunda bilgiler verecekler. Sizler de bu konuyla ilgili merak ettiklerinizi bizlere sıfır üç yüz on iki alan kodu ile beş yüz doksan bir otuz üç yirmi yedi nolu telefon numaralarımızdan veya sağlık et beyaz t v nokta com nokta t r adresinden ulaşarak sorabilirsiniz. Bahar Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Soğuk havaların gelmesiyle beraber çok fazla miktarda hastalıklara karşı yatkınlığın arttığını biliyoruz.
Hı hı.
Bu noktada gerçekten yeterli ve dengeli beslenmenin bu sıklığı azalttığı da aşikar. Ee, bize kış aylarında beslenmeyi anlatmaya başlamadan önce yeterli ve dengeli beslenme nedir tanımlayabilir misiniz?
Tabii. Ee, yeterli ve dengeli beslenme fiziksel e, ve kişisel özelliklerimize göre bütün besin gruplarından dengeli bir şekilde tüketmek demektir. Tabii e, yeterli ve dengeli beslenme, sağlıklı beslenme kişiye göre de değişir. Örneğin bir çocuk için daha protein ağırlıklı beslenmek, büyümesini, geç, gelişmesini destekleyecek şekilde protein ağırlıklı beslenmek sağlıklı beslenmeyken, bir şeker hastası için basit şekerlerden uzak durmak, bir böbrek hastası için e, potasyumu, proteini çok daha düşük bir diyet yapmak daha sağlıklı beslenmedir.
Kesinlikle öyle, kişisel özellikler her zamanki gibi ön planda tabii ki.
Tabii. Hı hı.
Peki sağlıklı beslenmenin bize getirileri nelerdir? Neden biz sağlıklı beslenmeliyiz?
Ee, tabii hani genetik özelliklerimiz de var. Yani bir takım e, hastalıkları genetik yapımızdan da alıyoruz fakat sağlıklı beslenerek bir takım hastalıkları engelleyebilir ya da daha geç yaşlarda ortaya çıkmasını sağlayabiliriz. Ee, bu yüzden
Kesinlikle. Ee, oluşa, değil mi? Oluşabilecek olan sıkıntıları da bertaraf etmek mümkün.
tabii ki de yani her şeyin başı önce sağlıklı beslenmek, sağlıklı yaşamaktan geçiyor aslında.
Kesinlikle öyle. Bizim programımızın adı da Herşeyin Başı Sağlık. İşte gerçekten de e, insanlar sağlıklı beslendikleri zaman ileride oluşabilecek olan temel sağlık sıkıntılarını da ortadan kaldırabiliyorlar.
Kesinlikle evet.
E, biz kış aylarında beslenmeye e, geçersek eğer, kış mevsimi bizim metabolizmamız ya da beslenmemiz üzerinde ne gibi etkilere sahip acaba?
Tabii önce şunu vurgulamakta fayda var. Yani sağlıklı beslenmenin yazı kışı yoktur tabii ki de ama yazın daha çok işte e, dehidre, dehidrate kalmayalım, susuz kalmayalım diye uyarılar e, verirken e, halkımıza, kış aylarında da özellikle bağışıklık sistemimizin düştüğünü, daha düştüğünü, gribal enfeksiyonların daha arttığını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Buna yönelik bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, e, bizi hastalıklardan, gribal enfeksiyonlardan koruyacak tarzda beslenmemiz gerekiyor. Kış aylarında tabii metabolizmamız e, vücut ısısını dengelemek için birazcık daha hızlı çalışıyor. Dolayısıyla yaza göre enerji ihtiyacımız bir miktar daha artıyor. Ee, tabii burada kış aylarındaki beslenmemizde vitamin, mineral ağırlıklı, antioksidan ağırlıklı beslenme daha ön plana çıkıyor.
Kesinlikle öyle. Peki biz bağışıklık sistemimizi nasıl koruyalım? Ne yiyelim ki bağışıklık sistemimiz dengede kalsın?
Şimdi bağışıklık sistemimiz e, özellikle antioksidan besin gruplarıyla tabii ki de korunuyor. Bunlar nedir? Birincisi A vitamini, C vitamini, E vitamini, selenyum, çinko, omega üçlerdir.
Kesinlikle.
E, art, artı kış döneminde güneşten çok da fazla yararlanamadığımız için D vitamini burada çok çok önemli. E, mutlaka ekstra daha fazla balık tüketmemiz kış aylarında gerekiyor.
Kesinlikle öyle. İsterseniz e, bunları bir sıralayalım biz. Mesela e, C vitamininin kaynakları nelerdir? Doğal olarak biz C vitaminini hangi besinlerden sağlayabiliriz bu mevsimde?
Hı hı. E, herkesin bildiği üzere tabii ki de turunçgiller, portakal, mandalina, greyfurtların C vitamini içeriği çok yüksek fakat e, birçok kişinin bilmediği bir gerçek de var. Aslında kırmızı, yeşil biber, maydanoz, tere roka gibi koyu yeşil yapraklı sebzelerin C vitamini içeriği portakal, mandalinadan çok daha yüksek olabiliyor.
Kesinlikle.
Mesela yine kivi e, C vitamini açısından çok e, zengin bir meyvedir. E, C vitamini kaynakları aslında neredeyse her besinimizin içerisinde var. Yani bol miktarda kaynağı var. Tabii pişirme ve hazırlama yöntemleri ciddi anlamda da kayba uğrayabilen bir vitamin.
Değil mi? Çok hızlı bir şekilde kayba uğrayabiliyor C vitamini.
Tabii ki de yani kestiğiniz an oksitlendiği an e, büyük bir miktarı zaten kaybolup gidiyor. Dolayısıyla C vitamini alırken tabii ki de hazırlama, pişirme yöntemlerine de dikkat etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle öyle. E, C vitaminini fazla aldığımız zaman herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalır mıyız acaba? C vitamininin fazlası bizim vücudumuzda depo edilir mi yoksa atılma eğiliminde midir?
Ee, özellikle yağda eriyen vitaminler vücutta depolanan vitaminlerdir. C vitamini vücutta birikmez fakat yine de hani e, bununla ilgili çok kesin net yayınlarda yok açıkçası. Ekstra e, fazlasının zarar verip vermediğine dair. Sadece kış döneminde daha özenli e, besinlerden almamız gerekiyor. Bir riskli grup var tabii ki de çocuklar, belli bir yaşın üstü, kronik hastalar.
Kesinlikle.
Bunların belki ekstra bu aylarda bir e, multivitamin takviyesi, bir C vitamini takviyesi yapmasını önerebiliriz.
Evet, aynen öyle. Peki E vitamini konusunda neler söylersiniz? E vitamini kaynakları nelerdir? E, kış ayları boyunca yine bağışıklık sistemimizi koruyabilmek, hastalıklara yakalanabil, yakalanamamak adına hangi kaynaklardan faydalanalım biz?
Hı hı. E vitamini de bütün yağ grubunda, bitkisel yağlarda, e, her türlü yağ grubunda E vitamini zaten alıyoruz. Yani E vitamini yetersizliği de aslında çok sık karşılaşılan bir durum değil.
Kesinlikle.
Yediğimiz neredeyse her şeyin içinde E vitamini de var.
Evet, biliyoruz ki e, kabuklu yemişlerin içerisinde de E vitamini var.
Tabii tabii yağlı tohumlar.
Bu noktada e, miktar çok önemli değil mi? Çok fazla miktarlarda da tükettiğimizde farklı sıkıntılarla da karşı karşıya kalabiliriz.
Tabii yani yağlı tohumların e, besin değeri en iyi e, besinlerden bir tanesi yağlı tohumlar fakat ciddi de kalori içeriyor. Dolayısıyla bunları ilaç niyetinde kabul edip çok dozunda yemek lazım.
Kesinlikle.
Her şeyde olduğu gibi bunlarda da e, azı karar çoğu zarar <laughs> diyebiliriz.
Kesinlikle öyle.
Aha.
Miktara dikkat ederek yine tüketebiliriz.
Özellikle kış aylarında hareketsizlik, işte evde geçirilen vakit artıyor. E, dolayısıyla şişman, bir miktarda tabii depresyon, güneş gittiği <laughs> zaman ortaya çıkan depresif ruh hali insanları yemeğe e, itebiliyor.
Kesinlikle.
O dikkatli olmakta fayda var.
Evet, e, depresyonun da e, yine depresyonla kaynaklanan fazla yemenin de E vitaminiyle ortadan kalktığını da gösteren pek çok çalışma var.
Tabii, evet.
E, neler düşünüyorsunuz bu konuda? Gerçekten depresyonla baş edebilmek adına farklı besinleri de hayatımıza sokmakta fayda var mı?
Ee, birincisi depresyonda en etkili demir eksikliği anemisinde e, daha çok depresyon ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla da bu aylarda, özellikle de kış aylarında demir depolarımızın, özellikle biz bayanların demir depolarının çok dolu olması çok önemli.
Kesinlikle öyle. Hem kış aylarında gözlenen halsizliğin hem de bağışıklık sisteminin dengede kalabilmesi için D vitaminin, e, demirin de önemini unutmamakta fayda var.
Hı hı. Kesinlikle.
Kaynaklarından bahsedebilir misiniz? Hangi kaynaklardan faydalanır?
Ee, en zengin kaynakları tabii ki de hayvansal ürünler. Bunlardan da kırmızı et, sakatatlar. Ee, tabii sakatatları kolesterol içeriği açısından da çok önermesek de özellikle demir eksikliği anemisi olan kişilerde veya çocuklarda ayda birkaç kere de sakatat, ciğer, e, ızgara olacak şekilde tüketmekte fayda var. Ee, onun dışında yine koyu yeşil yapraklı sebzelerin demir içeriği yüksektir. Yağlı tohumlarda da vardır, kuru meyvelerde vardır. Ama emilim açısından baktığımızda vücudumuza en faydası tabii ki de kırmızı et, hayvansal kaynaklardır.
Kesinlikle öyle. Pekmez konusunda düşünceleriniz nelerdir? Pekmezi kullanalım mı?
Pekmezin, evet, siyah üzüm e, pekmezi, harnup pekmezi, bunlar da demir içeriği çok yüksektir. Kış aylarında günde bir yemek kaşığı kadar tüketmemiz iyi olabilir.
Kesinlikle bir de demirin emilimini artırabilmek adına C vitaminiyle beraber tüketmek de sanırım son derece önemli. Bunu da vurgulamakta fayda var.
Hı hı.
Bir parça kırmızı et yiyorsak yanında bir yeşil salata ya da e, çok fazla meyve sularını önermiyoruz ama taze sıkılmış bir portakal suyu tercih edilebilir.
Mutlaka, evet, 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 evet.
Meyve mi yiyelim, meyve suyunu mu içelim? Ne dersiniz?
Ya, posa çok değerli. Posa açısından tabii ki de meyve ama kış aylarında mesela sabah kahvaltısına bir bardak greyfurt suyu eklemek, bir bardak nar suyu eklemek e, belki ekstra enerji verebilir bize. Her zaman tabii ki de lifli, yani meyveni doğal tüketmekte fayda vardır ama taze sıkılmış meyve sularını da tüketebiliriz. Örneğin e, kış aylarında e, meşrubattır, gazozdur, koladır tarzı gereksiz bir sıvı tüketimi yerine belki taze sıkılmış meyve sularından faydalanmak, bir takım bitki çaylarından faydalanmak çok daha sağlıklı olur.
Kesinlikle öyle fakat e, herhalde sıkıp uzun süre bekletmekte hata var çünkü C vitamini hemen kayba uğrayan bir vitamin.
Tabii tabii hemen. Evet, hemen hemen kayboluyor. Yani oksijenle temas ettiği anda içindeki C vitamininin belki yüzde sekseni kadar bir miktarı uçup gidiyor. Dolayısıyla sıkıp hemen taze taze tüketmekte fayda var. Beklediği an hiçbir değeri kalmıyor çünkü.
Değil mi? Öyle.
Hı hı.
E, lifli besin gerçekten de çok önemli çünkü hareketimizdeki azalmalara paralel olarak bir de kabızlık sıkıntısı gözleniyor değil mi kış aylarında?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Neler önerirsiniz? Nasıl çözelim biz bu kabızlığı?
Kabızın birinci çözümü tabii ki de çok bol su içmektir. Ee, sıvı ihtiyacımız belki kış aylarında daha az olabilir. Ee, ya da terlemediğimiz için daha az su içmek isteyebiliriz. Fakat kabızlığın birebir ilacı tabii ki de çok bol su içmek. Ne kadar öneriyoruz? Günde sekiz on bardak, hatta ciddi kabızlık sorunu varsa on on dört bardağa kadar e, çıkılabilir. Lifli beslenmek ikinci tedavisi tabii ki de. Lif de nedir? Suda çözünen posalardan özellikle yulaf, e, kepekli ürünler, meyve, kabuklu yenebilen meyve sebzeleri kabuklu tüketmek, bunlar diyetimizin lif oranlarını artırır.
Kesinlikle öyle, bağırsak hareketlerimizde de olumlu etkilerinin olduğunu biliyoruz.
Kesinlikle, evet. Evet.
Siz de az önce söylediniz, güneşin kendisini göstermemesine paralel olarak D vitamini de yeterli miktarlarda almıyoruz.
Hı hı.
Peki bize önerileriniz olur mu? Hangi besinleri alalım ki kış aylarında yeterli miktarda alamadığımız D vitaminini yerine koyabilelim ki e, diş ve e, kemik sağlığımızı koruyabilelim?
Tabii ki de D vitaminin temel kaynağı balık. Yaz döneminde çok tüketemediğimiz balığı kışın özellikle mümkünse haftada üç kere e, tüketmekte fayda vardır. Balıklardan da özellikle somon, uskumru tarzı balıkların omega üç içeriği ve besin değerleri çok daha kaliteli olduğunu düşünürsek en azından haftada iki üç gün dediğim gibi mutlaka soframızda bir C vitamini kaynağıyla yer alması gerekir.
Balığı tüketelim.
Aha.
Peki nasıl pişirelim Bahar Hanım biz bunu? Kızartalım mı, ızgara mı yapalım, buğulayalım mı yoksa fırınlayalım mı? Nasıl önerirsiniz, nasıl kullanalım?
Yani her besini kızarttığınız zaman içindeki bütün özelliğini kaybediyor. Ee, içinde bir sürü kanserojen madde de oluşuyor e, bunun yanında. Dolayısıyla ya düdüklü tencerede, buharda, kısa sürede e, besin değerlerini koruyarak fırında, fırın poşetinde, ızgara, haşlanmış bu tarz tercih etmek gerekir. Hı hı.
Kesinlikle öyle. Satın alırken dikkat etmemiz gereken hususlar var mıdır balığı? Neye dikkat edelim acaba? Hani e, parlak olmasına mı dikkat edelim, kokusuna mı dikkat edelim? Var mı böyle küçük tiyolar acaba?
Tabii e, kokusuna dikkat ediyoruz. Parlak, e, gözleri canlı canlı duran balıkları.